Ben Eda. Işığımı izle, zirveyi bul.
Ben Sude. Yıldız gibi kayar, akıllarda iz bırakırım.
Ben Eren. Gölge gibi ilerlerim, zirvede beklerim.
Ben Batuhan. Rüzgarın peşinden değil, önünden giderim.
Ben Şehrinaz. Pistte beni değil, ışığımı görürsün. Ben Beyza. Fırtına yön değiştirir, ben hep zirveye ilerlerim.
Ben Berat. Yukarıda sayım.
Türkiye'nin yedi özel sporcusundan oluşan Süper Kayakçılar, iki bin yirmi beş Özel Olimpiyatlar Dünya Kış Oyunları'nda ülkemizi temsil etmeye gidiyor. Hadi sen de özgürce hareket edip hayallerine ulaşmak için mücadele eden bu kahramanları paylaş, onlara güç ver. Çünkü Mobilsen özgürsün.